Nazire abla, hoş geldin.
Sağ ol kuzum.
Ne oldu, kötü görünüyorsun, bir şey mi oldu?
Sabah sabah telaş yaşadım ya.
Hayırdır?
Benim oğlan ortalardan kayboldu. Bütün gece sırra kadem bastı. Meraktan öldüm. Gelirken haber aldım. İyiymiş. İyiymiş, hoşmuş da ben de bittim.
İyi ya bak, iyiymiş artık, geçmiş olsun. Üzme kendini.
Sağ ol bir tanem. Ah, sağ ol.
Kemal, ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç.
Handan evine dönmüş öyle mi?
Evet. Annesi Bodrum'dan geldi.
Bizim oğlanda bir haller var ama böyle bir sıkkın, durgun. Anlatmayacak herhalde. Peki. Kemal, bakıyorum sana da çok dalgınsın bu aralar. Buralarda değilsin sanki. Doğum günümde de sıkkındın. Bir şey mi var?
Feride.
Hı.
Bir kadın bir erkeğin telefonunu niye açmaz? Yani niye aramaz?
Bilmem. Kızmıştır. Ya da küsmüştür. Ne bileyim, korkmuştur belki de.
Korkmuş mudur? Niye?
Sevgisinden, aşkının büyüklüğünden korkmuştur. O erkeğe bağlanmaktan, sonrasında olacaklardan kaçıyordur.
Ama sen korkmuyorsun. Yani abimden kaçmıyorsun yani.
Ben de korktum Kemal. Ama Cüneyt öyle sahip çıktı, öyle cesaret verdi ki kaçamadım. Kadınlar sevildiğini bilmek isterler. Cesaret beklerler bir adım atmak için. Bence sen bir daha Handan'ı ara.
Sağ ol.
Ne demek? Ben Nazoş'un yanına geçiyorum. Görüşürüz.
Çok güzel domates püresi yaptım. Konservelik. Yarın getireyim de kışın yemekleri kadar kadar yeriz. Oh, başım çatlıyor. Ağrır tabii. Ne vardı o kadar içecek? Gel hadi gel otur. Sana soda ayran yapıvereyim. Mehmet Kemal içince hemen düzeliyordu.
Kahvaltı?
Ay hayatta yiyemem. Midem çok kötü.
Yıldız, sen hiç böyle yapmazdın kuzum. Gerçi benim oğlan da sabaha kadar içmiş, demin komşuyla konuştum. Hadi onun aşktan yana derdi var anladım da senin ne derdin var bu kadar içiyorsun?
Aman sen de ne derdi olacak? Kocasıyla gül gibi geçinip gidiyor, sağlığı yerinde.
Ya tabii. Sağlığım o kadar yerinde ki kocama çocuk doğurmaktan bir hal oldum.
Aa, öyle söyleme kızım, Allah'ın gücüne gider sonra. Hem sen çocuk doğuramıyor değilsin ki. Kendine dikkat etmiyorsun o kadar. Ondan sonra da düşük yapıyorsun.
Anne, bilmem farkında mısın? Ben tedavi olarak hamile kalabiliyorum. Ben biraz daha uzanacağım.
Hayda soda.
Ben götüreyim Nazire abla versen.
Al kuzum.
Aman, dert bir tane değil ki.
Ne oldu abla? Bir sıkıntın mı var?
Yo, biraz başım tuttu. Geçer.
Zühre abla, bu oğlan gelince nedense senin hep başın tutuyor ha.
Hah. Ah, yok daha neler. Tesadüftür canım. Sen börekleri götürüver, ben biraz uzanacağım.
Peki abla.
Uyudu Zühre anne.
İyi. Benim biraz başım tuttu, uzanacağım. Tunç geldi. Sen ilgileniver olur mu?
Tamam.